Ay üssünüzü büyütmeniz için işte yeni fırsat. İsteyene uzay istasyonundan rokete, uzay aracından astronotlara kadar Alfa Ay üssünün herhangi bir parçası, isteyene binbir şekle giren Play-Doh oyun hamuru. Özel kaplı, özel kalıplı. Yapışmaz, etrafı kirletmez. Bu oyuncaklar çocukların hayal güçlerini daha da geliştirecek. İsteyene Alfa Ay üssünün bir parçası, isteyene Play-Doh oyun hamuru yarın yeni yüzyılla. Haydi hemen alın.
Yeni yüzyıl.
Türkiye'nin en kaliteli gazetesi. Süper Piyango'da geri sayım başladı.
Son 2 gün.
Çekiliş için 10, tam 10 bilet sabahla.
98 model Renault'lar.
Haftada 25, ayda tam 100 Renault. Son 2 gün.
51 ekran Vestel televizyonlar.
Haftada 250, ayda tam 1000 Vestel.
Bitmedi.
Birbirinden güzel 10.000 sürpriz armağan. Süper Piyango çekilişi bu cumartesi ATV'de.
Biletler her gün sabahla. Ne varsa sabahta var.
ATV Süper Piyango için yarın 10 bilet birden sabahla. Hepinize bol şanslar. Sabah. Dinamik Türkiye sabah okuyor. Bugünden görülmemiş bıçak kampanyası. Dünyaca ünlü lazer bıçak seti. Kes, kes, kes. Etten ekmek bıçağına, domatesten çok amaçlı bıçağa kadar tam bir set. Kes, kes, kes. Hepsi çok keskin, çok kullanışlı. Gövdeleri paslanmaz çelikten, sapları sağlam, özel maddeden. Kes, kes, kes. Yıllarca bilenmeden kullanılır. Piyasa değeri tam 8,5 milyon lira. Bugünle bedava. Lazer her evin, her mutfağın ihtiyacı. Lazer bıçak setinin 1 milyon 200 bin lira değerindeki çok amaçlı bıçağı yalnızca tek bugünle. Yarın gazeteniz bugünü mutlaka alın. Lazer kolaylığından siz de yararlanın. Bugün 250 bin lira.